Bu ilişki nereye gidiyor?
Efendim?
İlişki diyorum. Hani ölümüne kankaydık?
Ne zaman?
Ya beni beğenmiyorsun.
Yok öyle bir şey. Gerçek dışı iddialar bunlar.
Ama geçen hafta Cem'i yok etme planında bana kazık attın. Ne ayak?
Gafur böyle konuşma ama bebişim. Lütfen böyle konuşma. Duyan olsa ciddi zannedecek.
Ciddi.
Ama böyle konuşma. Lütfen tavsiye ediyorum.
E sen demedin mi bu Cem ortadan kalksa ben ne kadar rahat ederim diye? Teklifim halen geçerli.
Gafur bunu söylemek istemem ama... Dost acı söyler. Bence sen potansiyel bir katilsin sanırsam.
Ben?
Ma.
Katil. Sen benimle ne biçim konuşuyorsun kanka?
Gafurcuğum, kankalık bir yana, seri katil bir yana, ikisi ayrı bir dünya.
Ya ben katil olsam seni şuracıkta kırtlatmaz mıyım? Ha?
Efendim? Nasıl yani? Sen şu anda çok mu sinirlisin?
Ya Burhan, ben sinirli olsam şu cebimden çakıyı çıkartıp şak diye açıp seni karnıyarık gibi hışlatmaz mıyım?
Anam! Girdi mi?
Yok, kapalıydı zaten. <laughs>
Kapı çalıyor zaten.
Korktu tavşan. <laughs>
İyi günler Burhan Bey.
Oh, Makbule Hanım, aa ne kadar çok güzel. Aa hoş geldiniz, çok sevindim. Lütfen içeriye girin.
Gerçekten mi?
Lütfen hadi, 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 hadi.
Oo, merhaba.
Merhaba.
O zaman Burhan, e, biz o işi sonra kendi aramızda halledelim.
Oldu o zaman, onu o zaman, e, o zaman hallederiz. Hastası.
Ay, çok heyecanlandım. <laughs> Şey Burhan Bey, e, size sirayet etmemin sebebi şey deprem alarmlarınızda ben de gönüllü olarak yer almayı arzu ediyorum. Yani yardımcınız ve sağ kolunuz olarak da.
Ben şu an dediklerinizi anlamıyorum. Ben şu anda titriyorum.
<laughs> Ben de aslında <laughs>
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.